Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Brawl Stars karakter çıkarma hilelerinin kaçıncı bölümündeyiz tam bilmiyorum. Hakikaten kaçıncı bölümündeyiz. Neyse. Bu arada bu karakter çıkarma hilesini yapmak için iki hesaba ihtiyacınız var. Evet. üç bin yıldız puanı biriktirdim ve markette üç bin yıldız puanına iki mega kutu teklifi bulunuyor. Kur, kur, e, karakter çıkartma taktiği için onu alacağım. Sonrasında hemen simge seçmeyle başlayacağız. Sizin ulaştığınız en son kupa şeklindeki fotoğraflardan ilk ilkine tıklıyorsun, sonra en sonuna. Renk mavi, önce mavi yani. Sonra bir de aynısını tıklayıp yani yaptığım şekilde yapın. Sonra da arka planın rengini şey yapacaksınız. Pembe değil yani. Ben benimki pembe olduğu için. Sonra size çıkan son gizemli kostümsüz bir şekilde destansı da olur ama gizemli olursa daha iyi olur. Varsa yani. Kostümsüz bir şekilde olması gerekiyor. Deneyeceğiz. Hemen kostümsüz ayarlıyorum ve de, dene de, de, basamıyorum. Niye basamıyorum? Basamıyorum. Dandararan, dandararan, dararararan, dararan. Evet, burada başlıyoruz. Evet, şimdi hemen sağ üstteki robotu öldürerek başlıyoruz. Sonra onun çaprazındaki o doğduktan sonra şey sol alttaki şu an hemen onu da öldürdüm. Şimdi o da doğacak. Doğmadan sakın vurmayın. Kapının dışında da çok çıkmamaya çalışın. Sonrasında onun bir üstündekini, yani sol üsttekini ve sağ alttakini öldürüyoruz o da doğduktan sonra. O da doğsun, çıkabiliriz. Doğduğunda ama. Ha, doğdu, çıktık. Tamam, şimdi şu boss robotun canını doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzun altına indirmemiz gerekiyor. Çok vurmayı, çok vurmanıza gerek yok. Ben biraz daha vurayım. Ya da vurmayayım ya. Tamam. Şimdi bu robotun sizin canınızı kaçın binin altına getirmesi gerekiyor ama sakın ölmeyin. Hayır hayır, bin değil beş yüzün altına getirmesi gerekiyor. Unutmuşum onu.
Evet, tam beş yüz canınız kaldıysa son bir vuruş daha yapmasın. O zaman ölürsünüz. Sonra ultinizi toplayın ve kullanmamaya çalışın. Bot robotta kullanabilirsiniz ve ultiyi tam çimene attığımızda çıkış yapıyoruz. Evet. Şimdi de hemen ayarlayacağım. Tamam. Yine savaşçılara geldik. Ve sizde olup olmaması önemli değil. Byron'a kaç geriydi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kere tıklıyoruz ve Colonel Ruffs'a da, yani Albay Ruffs'a da, bu arada Byron'un Albay Ruff olması zorunlu. iki, üç, dört, beş kere tıklayıp çıkıyoruz. Şimdi hemen simgemizi, profil simgemizi size çıkan son destansı, bu sefer destansı olması zorunlu yapıyoruz ve renk de mor yapıyoruz. Çünkü destansı rengi mor. Şimdi de artık hazırız. Kutuları açabiliriz. Evet, teklife geldim ve alıyorum, aldım. İlk kez bu videoda iki tane mega kutu arda arda açıyorum. Ve basıyorum. Bastım. Ve altı, altı bir şey geliyor. Büyük ihtimalle yıldız gücü olabilir diyecektim. Aksesuar gel. Zaten yıldız gücü olamaz. Yıldız güçlerim fulldü. Yanlış hatırlamıyorsam. Hmm, bakalım beş yazdı. Bundan bir şey gelmedi. O zaman hemen hesap değiştireceğiz. Bu arada aksesuarım hayırlı uğurlu olsun. Bence bir karakter değerinde. Yani benim için aksesuarlar karakter değerinde. O zaman ben hemen bir hesaba geçiş yapıp geliyorum. Hesabıma geçtim. Bu hesabı çok uzun bir süre önce açmadım. Hemen mega kutuyu açıyorum ve bakalım altı yazdı ve bir dakika ben açmaya devam ediyorum. Af, kağıdı düşürdüm. Dur. Taktiği yazdım, kağıdı bulamıyorum. Kağıt yok. Kağıt yok, bulamadım. Spike çıkmış. Efsanevi çıkarttık. <laughs> Size efsanevi taktiği verdim. Hadi yine iyisiniz efsanevi taktiğiyle. Belki size de efsanevi çıkar. Bir de bu hesap yeni olduğu için çıkma ihtimali daha yüksekti. O yüzden yorumlarda bana kızmak yerine Şeylerinizi kontrol edin açmadan önce. Tamam, hemen diğer kutuları da açıp elmasını da aldım. Hemen diğer kutuları da açıyorum. İhtimal bir şey çıkmayacak ama. Hemen büyük kutu, büyük, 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 büyük. Bir de ben toplarım ya. Aynen. Aynen toplarım geri bunları. Çünkü sezon sonu için biriktiriyorum ve niye anlamıyorum? <laughs> Yalnız. Ay, güç puanını yalnız söyledim. Kutuyu salmışım. <laughs> Ve efsanevi hesabımıza hayırlı olsun. Sadece şu an bir tane efsanevi eksik. O da Sosisci hesabımda. Yok, ona da çıkmıştı. Aynen, ona da çıktı. Ona da video dışı çıktı ama. Ne yazık ki videoyu çekemedim onu telefonda yer olmadığı için. Şu tipine bak ya. Ama yine Spike çıktı, üç hesapta Spike çıktı. Çok iyi gidiyorum hem. Neyse. Bir de şimdi dokuz. Bu arada şimdi fark ettim. Şeyleri ben hiç değiştirmemişim. Bakın arkadaşlar, siz de yeni bir hesap açarsanız simgenizi ve isminizin rengini asla değiştirmeyin. Belki şansı gelir. Bakın böyle Spike çıktı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. El abone özel video yakında gelecek. Hoşçakalın. Bay bay.